Koç gel. Gel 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 Şadiye. Ha çek şimdi abla gel. Kız bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur Koç gel anne. E, bittim bir sereydim. Bir sereydim. <laughs> Oy, oy, oy. Ya o da seviyor battaniyeyi, görüyor musun? La bir dur sereydim bir. Allah kız Laçin çekil tepemden eşek ya. Oy benim çocuğumun kötü yer görmesin. Oy pullu. Bak. <laughs> Pulluya kızıyor, görüyor musun? Şadiye. Aha Cebellah da burada. Kötü kıymetlim. Oy kötü kıymetlim benim. Görüyor musun ya ne kadar kötü kıymetli eşeğin eşeğim, ne kadar da kötü kıymetli eşeğin eşeğim. Oy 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 o surata bak, o surata, o surata, o surata. Felaket et kokuyorum Ponçik. Biz kötü.